Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Real Bike Racıng oynuyoruz. üç üç e, boyutlu. Bu arada bu oyun yani motor yarışı gibi bir şey. Ben biraz oy oynadım, sonra sonra şey yaptım işte daha yeni. Hmm, no thanks. Videoya başladım arkadaşlar. Hemen başlayalım. Birincisinden başlayacağım. İkincisi biraz şeydir. Altıncı benim, altıncı olan, yani altıncılıkla başlayan. Arkadaşlar biraz oyuna konsantre olabilirim. Ee, konuşmamamın nedeni odur büyük ihtimalle. Konuşmayabilirim yani. Ben tavsiye ediyorum aslında oyunu. Güzel, motor yarışlarını sevenler ya da araba yarışlarını sevenler bunu yükleyebilir. Çünkü motor yarışı oyunları fazla yok ortada böyle kaliteli bence. İkinciyiz şu anda arkadaşlar. Şu sarılıyı geçmeye çalışıyorum. Çok yaklaştım. Hadi hadi dön. Hayır, finish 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 olur finish. Finish. Ya ikinci oldum ya. İkinciyiz. Continue. İkinci şeyi oynayalım. Normal yazıyor. Yani daha zor herhalde. on beş saniye. Bu olsun. Start diyelim biz. Kaç kişiyiz acaba? Yine altı kişiyiz. Bu da iyi rakiplerdir büyük ihtimalle. Hep beni altıncıya koyuyor. Bu oyun offline mı online mı arkadaşlar bilmiyorum. İnternetsiz oynamayı denemedim. Büyük ihtimalle internetlidir ama. Arkamda şu sarılı var. Şuna... Aa, çarpamadım. Tamam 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 tamam. Hop hop. Ah be, kaza yaptık. Ben diğerini de düşürürüm sandım da düşüremedim. Neyse, yanımda. O da kaza yaptı. Çok iyi be. Üçüncü dönüşlerde biraz şey yapmam lazım. Çünkü yoksa baştan başlatıyor. Tamam. Tamam, çok güzel döndüm.
Şuna yetişebilirsem. Bu arada arkadaşlar çime girdiğinizde hızınız düşüyor. Şu maviliği bir geçebilirsem. Geçtim. Dönüşü de yaptım. Şu tarafa. Çok zor dönüşler yapıyorum. Telefon yamuldu. Mavi de arkada da. Tamam. Bitiş çizgisi de az kalmış. Ben bunu geçerim. Ben bunu geçerim. Ben bunu geçerim. Önümde bitiş çizgisi herhalde. Evet. Birinciyiz arkadaşlar. Evet. Bu arada reklamlı olduğuna göre kesin internetlidir. Continue diyoruz. İlk, aa bak easy, iyi ki normal normal bunun bunları tam bilmiyorum ben arkadaşlar. Bu arada motor değiştirebiliyorsunuz on bine ama level atlamanız gerekiyor. Neyse biz hemen başlayalım diğer yarışımıza. Ben bunun kontrollerini şey değiştirmeyi ne, değiştirmeye ya çalıştım ama değişmiyor. Yine telefonu sağa sola çevirmeniz gerekiyor arkadaşlar. Dördüncüyüz. Bu arada şey e, kaçıncı olduğunuz yazıyor. Altta no diye. Altta diyorum ya, üstte. Sol üst köşede. Şu anda çok kestirmeden gittim ama iyi, iyi fikir miydi bilmiyorum. Hızımız yavaşlıyor ya arkadaşlar. Arkamda birisi var mı? Yok. Ya tam adama yetişecekken hızım yavaşlıyor ya. Çimenlere gidiyorum. Hop vuruyorum arkadan da. Hayır. Öyle vurursam daha iyi, adam hızlanır. İkinciyiz şu anda. Hadi. Hayır. Çimlerden gitmeseydik keşke, birinciyim. Bitiş çizgisine yine az kalmış. Bunlar çok viralliyorlar. Kazanıyor muyum? Bir tur daha oynayacağız herhalde. Evet, bir tur daha. Şimdi biraz frene basabilirim çünkü bayağı bir geride kaldılar. Aa, saniye saniye en son kalan çıkıyor. Herhalde tahmin ettiğim gibi değil herhalde. Az önce söyledim tahminimi zaten. Arkamda şu anda. Şu, şu map'te de görebilirsiniz. Yeşil olan benim, sarı olanlar kazandık bu arada. Sarı olanlar ise rakipler yani.
Yine birinciyiz arkadaşlar. Oyunu yüklemek ister misiniz? Ya size kalmış tabii de ben bence yükleyin arkadaşlar. Burada viral mod yazıyor. Buradan ne dediğini anlamadım. Bakın arkadaşlar, buradan ayarları yani değiştiremiyorsunuz onu. Aa bak bunu oynarım işte. Burada arkadaşlar ne diyor size? Hmm, zamanınız var. O, o sürede bitiş çizgisini geçmelisiniz diyor. Çok güzel be. Zaman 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 zaman. Bir ha, yirmi beş saniye aldık. Anlamadım. Hayır. Ah be. Kaçıncıyız? İkinciydik ha. Çok hızlı gittiğimden dolayıdır. Az önceki dönüşe hazırlanmıştım. Buna hazırlanmadığım için. on üç saniye. on bir, on, zaten yirmi saniye eklendi. Çok güzel. otuz üç saniyemiz var şeye gitmek için. Ee, saniyemiz diyorum ya. Saniyem benim. Yine mi ya? Çok hızlı gidiyorum. Frene basmayı unutuyorum. yirmi, yirmi, yirmi saniyem kaldı. Arkadaşlar no, no için yanında yazıyor. Sıralamanın yanında yazıyor. Zaman almak için. on üç saniye. Tamam aldık. Tamam. yirmi bir. Diğeri neredeymiş? Biraz uzak. O biraz uzak. Zor alırız belki. Çünkü artık elimden kontrolü gitti. Bir kez yaptım. Diğer olaylar peş peşe geldi. Hop döne. on altı saniye kaldı. on beş, on dört, on üç, on iki. Yapamazsam eleniyorum bu arada. on bir, on, dokuz, sekiz. Yes be. Bu arada burası bitişmiş. Farkında değildim. Ya yine mi reklam ya? Reklamlardan bıkanlar like at. Kariyer, kariyerimizde başka bir yere geldik arkadaşlar. Burası neresi bilmiyorum. Ama ben motoru... Oo, bizim motor kötü yapmış biraz. Ben bizim motoru biraz güçlendireyim. dört dakika verdi. Güçlenmesi için motora.
Evet, Frans bayraklarını da görüyorsunuz arkadaşlar oradan. Fransız geldi biraz. Biraz İngiltere, bir tane İngiltere'den. Ben böyle kontrol edemiyorum ya telefonu yana sallayarak. Zor oluyor benim için. Ben böyle yandaki tuşlarla yapıyorum arkadaşlar. Şahsen. Ya nasıl ya? Adam önümde durmuş. Benim geleceğimi bekliyor mu oradan acaba? Geçtim. Çok güzel. Arkama, arkama bakayım. Arkamda da. Dönüş hazırlandım. Hop. Şimdi nereden gittik de biraz kötü fikirmiş şu anda. Daha yeni. Hayır. Bak. Oo, son anda son anda frene bastım. Mucize kurtuluş. Mucize. Şunu geçersem çok zor olacak. Adam hatasız oynuyor ya. Biz de yavaş oynarsak hatasız oynayabiliriz. Artık çok keskin dönüşler olmaya başladı arkadaşlar. Hızlanmak çok zor. Dönüşlerde illaki yavaşlamanız gerek. Hadi hadi dön. Döndüm, güzel döndüm, güzel döndüm. Tamam. Burayı hızlandım biraz. Risk aldım da. Alsam mıydım dedim içimden bir anda. Hop. Ama iyi ki almışım. Çimenlerden fazla gitmemeye çalışacağım derken adam nasıl geldin sen ya? Seni ben bir geçeyim derken şu tarafa ya nasıl nasıl? Üf, nasıl ya? Orada nasıl ikinci olamadık? Ay aynen ikinci olamadık. Aynen arkadaşlar bakın Edi, Edi bir kırk üç, ben de bir kırk üçüm ya. Bu nasıl şey? Arkadaşlar bu son olsun. Bundan sonra altı saniye sonra motorumuz geçiyor burada. Ha yok, bir dakika elli saniye sonra. Bundan sonra videoyu bitirelim. Hadi hadi hadi. Burada inşallah o kadar keskin dönüşler yoktur. Az önce iki, diğer yarışta mı bu yarışta mı ne iki tane kaza yaptım. Hop çok güzel, çok güzel geçtim aralarından. Buradan kolay dönerim. O çimenlere girme. Kontrolü biraz kaybettim. Bu keskin dönüş işte. Bak bak bak. Hop. Ee, daha nasıl dönek? O.
Bu arada arkadakiler eleniyor mu bilmiyorum ki. dört kişiyiz şu anda. Adam arkamda değil şu anda. Ama adamlar çok fark atmış ya. Nasıl dönüyorlar o kadar abi? Alex de gitti. Şimdi sırada eğer on yedi saniye içinde ben şu ikinci onların arasına sıçramazsam gidiyorum ya da finish'e. Arkadaşlar ya gittik bu sefer. Bu sefer de kurtuluşu yok. beş, dört, üç, iki ve bir ve patladık. Ya gördüğünüz gibi arkadaşlar güzel bir oyun. Ee, tavsiye ederim. Arkadaşlar devamının bu oyunun devamının gelmesini istiyorsanız beş like, Among Us istiyorsanız dört like gelsin. Her, e, like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz, bay bay.